Çok kez öldüm. Ama bu sefer gerçek olacak.
Bugün nasılsın?
Her zamanki gibi.
Vakit geldi. Var mı son bir isteğin benden?
Senden istediğimi getirdim mi? Dışarıda havalar nasıl?
Boş ver şimdi havayı. Özledin mi aileni?
Hatırlamıyorum ki. Ben kimdim? Ailem kim? Bir karım vardı. Çocuklarım vardı. Şimdi onların yüzlerini bile zar zor hatırlıyorum. Sevdiklerim vardı. Benim de hayatım vardı.
Pişman mısın yaptıklarından?
Pişmanım ya da değilim, ne fark eder?
Akşam sonsuzluğa kavuşacağım. Belki yok olacağım. Belki benden öncekilerin yanına gideceğim. Her şeyin cevabını bu gece öğreneceğim.
İnfazdan yarım saat önce aileni görme fırsatı sunabilirim. İstersen eğer.
İsterim.
Ailen kapıda seni bekliyor olacak.
Teşekkür ederim. Ağır ağır yürüyorum hayatın içinde. Kimi zaman düşüyor yaralanıyorum. Kimi zaman yaralarımı sarıp dağılan beni topluyorum. Karanlık sokakları gözyaşlarımla aydınlatıp yalnız başına yürüyorum. Gözlerimden akan yaşla ve yüreğimdeki acıyla tükettim umutlarımı yalnızlığın sokağında. Yavaş yavaş sessizce eriyorum. Tükeniyorum. Kimse bilmiyor ama ben ölüyorum. Sen mi geldin avukat?
Nasılsın? Nasıl oldun?
Aynı.
Elimden gelen her şeyi yaptım. İdam kesinleşti.
Sağ ol.
Çocuklarım bana emanet.
Senden bundan sonraki tek isteğim çocuklarıma burs bul. Onları güzel bir şekilde okut. Senden daha eğitimli olsunlar.
Gözün arkada kalmasın.
Sağ ol avukat.
Vakit geldi. Ailen kapıda seni bekliyor.
Görmek istemiyorum. Beni bu şekilde görsünler istemiyorum. Böyle hatırlanmak istemiyorum.
O zaman işleme başlayalım artık.
Şu iş.